Daha iyi görünüyor değil mi İzmir? Aslında bunu çok tedbirlerle bağdaştırmamak lazım bence. Çünkü omikron varyantı girdiği her ülkede hangi önlem alınmış olursa olsun aşılanma oranları yüksek ülkelerde dahi çok ciddi yüksek vakalara sebep oldu. İşte önümüzde yanlış bilmiyorsam bir gün önce Fransa günlük 200 bin olgu bildirdi. Birleşik Devletler 1 milyona yakın olgu bildiriyor günlük baktığımızda. Almanya, İngiltere'de yine yüksek olgu sayılarıyla devam ediyor. Türkiye'de bu tırmanış olasılıkla devam edecektir ama şu anda halihazırda sahada tamamı omikron varyantı değil bunların. Delta, Delta Plus'la birlikte omikron el ele gidiyor. Bu el ele gitme durumu bizim açımızdan özellikle birkaç hafta daha tehlikeli, kritik. Neden? Omikron varyantı olgularında karşı karşıya kaldığımız hastaneye yatış oranı daha düşükken Delta, Delta Plus'ta hala yüksek. O yüzden omikron varyantının tırmanacağı pik seviyeyi şubat ayının ilk iki haftasına kadarki zaman dilimi içerisinde bekleyebiliriz. Şu anda bildiğimiz kadarıyla Sağlık Bakanlığı'nın verilerine göre baskın olarak İstanbul'da omikron varyantı görülüyor tanı anlamında, teşhis konma anlamında. Bu yavaş yavaş diğer illere de yayılacaktır diye düşünüyorum ben. Diğer illere yayılmasıyla birlikte de olgu sayıları daha da yükselecek ama bir üst sınır tahmin etmek çok zor. Yani şu andaki toplam olgu sayısı dünyadaki salgının başından beri en yüksek seviyelerde günlük bildirilen vaka sayısı. Bu dolayısıyla Türkiye'deki vaka sayılarına da yansıyacak. Ben bunun çok tedbirlerle ilişkili olabileceğini, tedbirlerle, uyumlarla ilişkili olabileceğini düşünmüyorum. Daha çok bu aşı aşılama perspektifiyle ilişkili. Ya bu uzun zamandır dillendirilen bir şey. Yani bir aydır diyebiliriz baktığımızda ilk tanı aldığı andan itibaren. Şimdi burada değişik birkaç dinamizm var. Omikron varyantı daha önceki varyantlarda görmediğimiz bir genom dizisi var. Bu genom dizisi mevsimsel koronavirüsüyle hemen hemen aynı, identik, aynı diziye sahip. Bu bir nevi bize aslında şu hissi uyandırdı. Acaba Omikron'la birlikte Covid-19 mevsimsel bir koronaya dönüyor olabilir mi? Çünkü Omikron ilk tespit edildiği hasta aslında HIV pozitif bir hasta. HIV pozitif ve uzun dönem pozitif devam etmiş. Yani delta pozitifliği devam etmiş ya da Covid-19 pozitifliği devam etmiş olan bir hasta. Daha sonrasında bu değişime uğrayarak omikron varyantı olarak adlandırdığımız varyanta dönüyor. Bu dönüşümü tetiklenmesi aslında virüsün doğal süreci mi yoksa aslında olmaması gereken bir değişim mi, buna karar vermek gerekiyor. Her ne olursa olsun artık şunu biliyoruz. Virüs reel anlamda gerçekten çok değişti.
Aşıdan kaçabilen bir varyant formuna döndü. O yüzden 3. dozu çok önemli diyoruz. Çünkü antikor titreniz ne kadar yüksekse o kadar iyi korunacaksınız. Bir diğer iyi haber ise artık Omicron varyantının görüldüğü yerlerde hastaneye yatış oranları ve yoğun bakıma yatış oranları artmayacak. Belki daha aşağı düşecek Omicron varyantı baskınlaştıkça. Çünkü neden? Omicron varyantı akciğerde hücrelerin birbirine yapışması sebep olmuyor. Daha önceki karşımıza çıkan bütün varyantlar alfa, işte delta, delta plus dahil olmak üzere bunlar böyle bir etkisi vardı. Omicron sonrası post-covid ve long covid tablonu daha az görebiliriz. Omicron'da böyle bir hasar henüz daha tanımlanmadı ama akciğeri tutulumu az olduğuna göre bu hasarın daha az olacağını söyleyebiliriz. Şimdi bence bu konunun üstünde çok gereksiz duruyoruz. Neden çok gereksiz duruyoruz? Şimdi okulları kapattığımız dönemde, yasak uyguladığımız dönemde biz hepimiz şunu yaşadık. Çok uzun zaman değil, bir yıl önceki zamanda. İnsanlar bu defa valizlerini alıp tatillere gittiler. Yani kimse o süreci insan hareketinin durdurulması, insan hareketinin kısıtlanması ya da insanların gezmemesi için, virüsün dolaşmaması için bir fırsat olarak değerlendirmedi. Şimdi biz bunu artık deneyimlemişken tekrar kapanma, tekrar okulların tatil olması vesaire gibi kavramları konuştuğumuz zaman yeniden aynı şeyle karşılaşacağız. İstenilen düzeyde sonuç alınamamış bir konuyu tekrar tekrar gündemde tutmanın bence kimseye bir faydası yok. Zaten biliyorsunuz Milli Eğitim Bakanımız da çok yakın zamanda açıklama yaptı. Yani bir olağanüstü özellikle eğitime yönelik bir önlem alınması gerektirecek bir durum yok dedi. Toplumsal hareketin kısıtlanması anlamında bakacak olursanız bence buna da şu anda bir gerek yok. Çünkü biz genelde bu tip hazırlıkları, bu tip önlemleri sağlık sisteminin tıkanma durumunda ya da ihtimalinde yapıyoruz. Şu anda sağlık sisteminde gerek ayaktan başvuruda, gerek yatan hastada, gerek yoğun bakımda hizmet aksaması olmadığına göre ne Covid'de ne de diğer tarafta. Çünkü Covid dışında diğer tarafta da hasta bakılıyor, hasta hizmetleri yapılıyor, ameliyatlar yapılıyor, kemoterapiler görülüyor, devam eden başka hizmetler de var. Eğer bu hizmetlerden herhangi birinde aksamaya sebep olacak düzeyde hasta sayısı zaten çıkarsa zaten Sağlık Bakanlığı bununla ilgili gerekli tavsiyeyi, önlemi alır zaten. Mutlaka aşınız olun, maske mesafe hijyeninden kesinlikle taviz vermeyin. Hiçbir varyant şu anda hala hazırda maske mesafeden kaçamıyor ve şu anda uyguladığımız aşılar da hala hazırda Omicron dahil bütün varyantlara karşı yeterli korumayı sağlıyor. Oya Hanım tanıyor musunuz? Oya Pardak. Tıklayabiliyor muyum yüzüne bak. Tıklayayım, şöyle çıktı bak. Aşağıda %83. Oldu mu?
Hı hı.